Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar, daha önce bu çalmış olduğum Neşet Baba klasiği olan bu güzel eserin ders videosunu paylaşmıştık. Hemen şuradan kartlar bölümünden o dersimize ulaşabilirsiniz. Benzer videolar sürekli sizler için her akşam saat dokuzda yayınlıyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Destek verdiğiniz sürece benzer videolar sizler için sürekli inşallah yayınlayacağız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı günler.